Hayır namına ne infak ederseniz onları ana babaya, akrabaya, yetimlere, fakir fukaraya ve yolculara sarf edin diyor Cenab-ı Hak. Yolculara olsun bu. Dikkat ederseniz burada infak için bir sıralama yapıyor Cenab-ı Hak. Ana babanızdan başlayın diyor. Ancak bu farz olan zekat biliyorsunuz anne babaya verilmiyor. Efendim çocuklarımıza da verilmiyor farz olan zekat. Zekatın dışındaki sadakalar anlamındadır. Ama bu anne baba için öyledir de diğer akrabalar için zekat verilebilir. İnsan kardeşine zekat verir. İşte halasına, teyzesine zekat verir. Bunun en kolay efendim anlayacağımız tarifi şudur. Kendisinden doğduklarınız ve sizden doğanlara zekat verilmez. Yani yukarı doğru dedenize, ninenize de verilmez. Torunlarınıza da verilmez. Aşağıya doğru. Zekat verilmez. Yeğenlere verilir. Yeğenlere verilir. Ama buradaki infak zekatı da içine alıyor ama sadece diğer ayetlerde özellikle inneme sadakatu lil fukara diye zekatın hangi gruplara verilebileceğini ifade eden 8 grubu sayan ayetle yan yana getirdiğimizde burada anne babaya verilmiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden çıkan, fukahanın çıkardığı hükümler de bu çerçevede. Fakat insan, zekat veren insan zaten biraz zengin insandır. Değil mi? Sadece zekatı vermekle fakir düşmez. Onun için anne babasına da bir insanın ana babası muhtaç konuma düştüyse ya zekat veremiyorum ona yardım etmeyeyim demek cimriliktir orada. Zekatın haricinde yapacağın birçok infak var kardeşim. Onu yapacaksın. Fakat Yüce Rabbimiz demek ki insanoğlu olarak insan bazen kendi menfaati nasıl bir şeyse, nefisine nasıl fısıldıyorsa ana babasına yapmıyor demek ki bu ihsanı. Yani normal şartlar altında ana babasına, fakir en yakın akrabalarına bazen bu infakı esirgiyor. Enteresandır. İnsan fıtratında böyle bir şey var. Ta uzağa yapar da yardımı, yakını unutur. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Vebde bimen te'ul" der. En yakın halkadan başla der. En yakın halkadan başla. İnsan en yakın halkadan başlamalı. Şimdi senin amcanın çocuğu muhtaç, sen gidiyorsun ta falan memleketteki falan yerdeki fakire zekatını gönderiyorsun mesela.
Oradan herhalde bir aferin alıyorsun veya sana başka fısıltılar geliyor şeytandan ya da nefisten, öyle yapıyorsun. Halbuki Cenab-ı Hak nerede böyle infak konusu geçse hemen en yakınlarını öne alıyor. Bak burada da öyle. Diyor ki ana babaya diyor. Bak mal, buradaki hayır kelimesi iyi şey, iyilik, şerrin zıttı demektir aslında. Mal anlamına da gelir. Ya da şöyle diyelim, hayır insanın aklı selim sahibi bir insanın tercih edeceği şeyler demek. Tercih edeceği şeyler. Aklın ve firasetin hayır olduğunu umduğu şeyler. Şerrin zıttı, iyi şeyler. Ama mal anlamına da gelir. Burada daha çok mal anlamındadır. Siz mal olarak infak ettiklerinizi ana babanıza diyor. İnsanın demek ki zekat hariç yardım yapacaksa önce ana babasından başlasın. Ama ana babasına muhtaç değilse yapmasın. Bir de özellikle evlatların anne babalarına yardımları o bağları çok güçlendiriyor. Bir ara ben talebeyken şöyle bir şey başımdan geçti. Üsküdar'dan Sarıgazi tarafına doğru gidiyorum. Yanıma da böyle birisi oturdu. Baktım esmer vatandaşlardan dediğimiz kardeşlerden. Oğlum dedi nerelisin falan dedi. Söyledim ben dedim işte falan memleketliyim. Annem baban sağ mı dedi falan. Sağ dedim. Bak oğlum dedi. Benim bir oğlum var dedi. Subay dedi Kıbrıs'ta dedi. Benim dedi elhamdülillah evimin önünde dedi tarlada var dedi. Ekiyorum dikiyorum tavuklarım var dedi yumurtam alıyor. Ben dedi geçiniyorum gül gibi de gidiyorum. Ama ben ona diyorum ki oğlum sen bana her ay 20 lira göndereceksin. Benim diyor onun diyor 20 lirasına ihtiyacım yok diyor normalde diyor. Ama diyor onunla benim aramdaki bağı güçlendiriyor oğlum diyor. Evlat parası da çok tatlı diyor. Tamam mı? Çok tatlı diyor. Şimdi babanın çorap almaya ihtiyacı yoktur. Ama bir evlat olarak bir çorap hediye etsen var ya babanın gönlünü fethedersin. Annenin gönlünü fethedersin. Şimdi anne babalar evlatlarından çok büyük şey beklemiyorlar. Çok ufak bir şey. Ufak bir şey. Ya bir eşarp alıverdim mesela anneciğine. Tamam mı? Halbuki annenin kaç tane eşarbı var. Bunu oğlum getirmiş ya da bunu kızım almış diyerek müthiş bir rıza, müthiş bir sevgi akar. Sevgi akar. Onun için Cenab-ı Hak bilmez mi yarattığı kulunu? Değil mi? Bilir. Öyleyse ne olursa olsun insan, babası zengin de olsa, sana kanaatim, infak niyeti, hayır niyeti olsun tamam. Ona ufak tefek bir şeyler göndermeli. Ya bir çay al gönder mesela. Ne olacak?
Sen gurbettesin. Orada tanıdık birine de ki yahu de işte bir etli ekmek yaptır de, benim babamları bir götürüver de, ben parasını sana gönderirim de. Nasıl olur? Ayakları yerden kesilir adamın. Yani alamadığından değil ama o bağ çok önemli bir bağdır. Onun için Yüce Rabbimiz bakınız burada önce diyor ana babanızdan başlayın. Ana babanızdan başlayın. Sonra akrabanız diyor. Sonra yetimler. Bakınız yetimleri bile üçüncü sırada saymış Cenab-ı Hak. Yetimler. Sonra mesakin, sonra fakir fukara diyor. Sonra yolcular diyor. Ve mâ tef'alû min hayrin. Hayır namına ne yaparsanız, hayır namına ne yaparsanız fe innallaha bihi alim. Allah onu bilir. Allah onu bilir. Yani deftere yazar. Cenab-ı Hak'ta boş yok. Tabiri caizse. Unutmaz Cenab-ı Hak. Hayır namına zerre kadar değil. Min hayrin, burada hayır tenvinle geldiği zaman Arapça bilen arkadaşlarımız var. Tenvin bazen bir şeyin çok az olduğunu, bazen çok azametli olduğunu gösterir. Burada yani hayır namına küçük olsun büyük olsun diyelim. Küçük olsun büyük olsun. Hayır namına her ne yaparsanız Allah mutlaka onu bilir. Hem de en iyi şekilde bilir diyor. Bilir demek aslında onu karşılıksız bırakmaz demektir aynı zamanda. Ya Allah'ın bilmesi tamam. Allah'ın bilmesiyle yetinir mi Allah? Allah onu biliyorsa o yaptığınız infakın karşılığında çok daha hayırlısını, çok daha güzel bereketlisini sana gönderecektir. Özellikle yakın akrabaya ve anne babaya yapılan ihsanların karşılığı çok daha büyüktür. Diğerlerine olan infakların karşılığı çok daha büyüktür. Bu konunun altını çizmiş olalım. Bu da bize Kur'an'ın öğrettiği bir edeptir.